Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bamya yemeği yapacağım. Malzemelerimiz 500 gram bamya, 1 adet soğan, 3 adet domates, 1 adet limon, 1 tatlı kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı pul biberi, tuz ve zeytinyağı. Bamyalarımız yıkanmış, ayıklanmış, kuru olması gerekiyor. Arkadaşlar, şimdi yemeğimize başlıyoruz yapımına. Yağımı ekliyorum. Soğanımı da koyuyorum. Soğanların biraz pembeleşmesi gerekiyor. Soğanlarımız olmak üzere. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Biraz da salça ile kavuruyoruz. Soğanlarımız oldu. Şimdi domatesimizi ilave ediyoruz. Pul biberimizi de ilave yapıyoruz. Biraz bunları kavuruyoruz şöyle. Tuz da ilave yapalım. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. 3-4 dakika kavuralım. Domateslerimiz olmuştur. Şimdi biraz su ilave yapıyoruz içine. Kaynar suyumuzu ilave yapıyoruz. Bu kadar yeter. Şimdi bir limonun suyunu ilave yapıyoruz. Şimdi bamyalarımızı ilave yapıyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Kısık ateşte 15-20 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Yemeğimiz pişmiştir. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şimdi ben denemek yemek tadı. Bak, çok suyu orada. Güzel. Yumuşak. Çok güzel.